Merhabalar Yengeç Burçları, hoş geldiniz. Şimdi Kasım ayı sizler için içsel yenilenme döngüsünü temsil ediyor. Yöneticiniz ayın güçlü etkisi sezgisel alanınızı genişletirken duygusal dengeyi korumanız gerekecek. Çünkü bu enerjiler 21 Ekim'de Terazi burcunda gerçekleşen yeni ayın yansıyan etkilerinden geliyor. Bu yeni ay özellikle yükselen yengeçlerin 4. evinde meydana geldi ve Kasım ayına bu titreşimlerle aslında giriş yapıyorsunuz. 5 Kasım tarihinde Boğa burcunun 13 derecesinde gerçekleşecek olan bir dolunay, kişisel hedeflerinizle toplumsal sorumluluklar arasında bir denge kurulması gerektiğini size vurgulayacak ve önünüze getirecek. Bu dönem özellikle de sosyal çevrede biraz zorlayıcı olayların içinde kalmanıza sebep olabilir. Bazı arkadaşlıklar ya da gruplarla doğal bir uzaklaşma süreci yaşayabilirsiniz. Bu ayrılıklar aslında alanınızı temizlemek ve yeni enerjilere yer açmak için önünüze geliyor. Kasım ayının 20'sinde Akrep Burcu'nda gerçekleşecek bir yeni ayımız var. Yaratıcı enerjilerin yeniden doğuşunu sizin önünüze getirecek. İçinizdeki çocuğun sesini yeniden bu süreçte duyabilirsiniz. Venüs'ün Akrep Burcu'ndaki transitiyle birlikte duygusal bağlarda bir dönüşüm enerjisi harekete geçecek. Bu değişim yalnızca ilişkiler düzeyinde değil, kalbin manyetik alanında gerçekleşecek. Derin bir yeniden hizalanmayı size gösterecek. Mars'ın Yay burcundaki transiti ise fiziksel farkındalığı arttırır. Sizlerin enerjinizin bilinçli yönlendirilmesi aslında bu dönemde önem kazanacak. Ve bazı yengeç burçları yoğun bir iş temposu içerisinde akıcı biçimde ilerlerken bazı yengeçler ise sosyal olarak hareketli ve canlı bir dönem geçirebilirler. Son olarak Satürn'ün Balık burcundaki gerileme hareketi bu ay sona eriyor. Kasım ayının sonunda düz harekete geçmesiyle birlikte kaderin yapısı yeniden şekillenmeye başlayacak. Bu süreçte temel ilke artık denge arayışı değil, bizzat denge haline gelebilmeniz olacak. En yüksek farkındalığınız olsun. Sevgiler.